Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde büyü masası yapacağız. Evet, büyü masası tahmini olarak yolda bir yerlere yapacağız işte. Ama önce bir yatayım, orada da kasılıp geleyim ben en iyisi. Çünkü hiçbir malzemem yok. Çünkü video öncesinde hepsini toplamıştım ben zaten. Ki sonrasında bir sıkıntı olmasın. Şöyle hemen gördüğünüz üzere yemek de topladık bayağı. Ama öncelikle bir duman fırını yapmak istiyorum. Yemek pişirmek için. Şimdi hemen gidip bir 4 tane odun kıracağım. Hemen şu duman fırınını da yapalım. Nereye koyuyorum ben ya? Elim birbirine girdi bu arada. Şimdi hemen şu duman fırını da koyup yemeklerimizi pişirelim. Çünkü açlıktan ölmek üzereyim. Kömür de vardı. Aynen vardı. Kömür var orada. Tamam. 16 tane burada var. Çok iyi. Şunu da biraz pişireyim. Bir de öbüründe biraz varsa kömür, onu da pişireyim bence. Aynen. Şimdi şu an aslında her şeyimiz tamam gibi. Hemen büyü masasına geçelim. Malzememiz yeterli mi? Başka ne gerekiyordu? Kitaplık gerekiyordu. Doğru. Ay, kitap gerekiyordu. Hemen kitap için kağıdımızı yapalım. Hepsini yap gitsin. Tamam. Şimdi derimiz nerede? Derilerimiz. Derimiz nerede? Heh, tamam, buradaymış. Çok güzel. Hemen derileri de alalım. Şu anda tamam olması gerekiyor. Aynen, aynen. Odunum var mı? Odunum yok maalesef. Bunlar yetmez bana. Gidip biraz odun kasayım. Orada da bir Evet arkadaşlar, tüm kasılmalarımız bitmiş bulunmakta. Asıl soru şimdi bunları nereye kuracağımız. Çünkü hiçbir fikrim yok. Ama bence bu büyü masası yerine şuradan bir patika çekebilir miyim oraya? Şu ağacı yememiz lazım. Güzel olmaz. Bence büyücüyü Nether portalının yanına kurmak daha mantıklı geldi bana. Şimdi şu şekilde yapacağım. Tam olarak şuraya. Aynen yarı ön üstüne. O yüzden şuraya koyarak başlıyorum. Tamamdır. Şimdi öncelikle craft table lazım bize. Şöyle tamam. Aa, çok güzel. Şimdi bana bayağı bir şey tamam. Bana bayağı bir kitaplık lazım olacak. 11 tane bana yetmez. Bana şeker kamışı lazım bir de. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şöyle kaç level veriyorsun? 20. Tamam, çok iyi. Şu şeker kamışları bir tur daha büyüsün. Ben şeker kamışlarını toplayıp geleyim. Hemen kastım ve geldim. Kaç tane daha yapabiliyoruz? 10 tane daha. Aa, aynen 11, 11. Nasıl 11 çıktı buradan? Hiçbir fikrim yok. 3 tane daha yapabildim. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Şu an kaç level oldu? 26. Şuraya koyunca 28 olacak sanırım. Bir dakika. Şurada büyümüş var mı? Şunu tamamlayalım. Ondan sonra size iskelet farmını tam olarak nereye nasıl şekilde yapacağımı göstereyim. Hatta ilk bir başlangıcını, hatta başlangıcını yapmayın. Bu böyle kısa olsun. Aynen. Ama niye böyle topluyorum ki? Neyse dur şöyle toplayayım artık. Bunu video dışı ben biraz daha uzatacağım. Tek toplayışta böyle 2-3 tek falan versin de bunu aa evet, bunun farmını yapabiliriz. Tamam, redstone topladığım zaman aklımda bulunsun. Kaç tane yapabiliyoruz? 7 tane. 21. Çok güzel. Çok güzel, 9 tane. Şimdi bundan sanıyorum ki artık bize tamamlaması lazım. Bakayım. 28 29 29. Nasıl ya? Sen ciddisin. Buraya mı koymam gerekiyordu?
Yapacak bir şey yok. Şimdi ne veriyorsun? Servet 2 veriyorsun. Seni servet 3'e çıkarabilirim. Bir dakika, şans eseri servet denk getirdim şu an. Tamam. Şans eseri servet getirdim. Ama bizim lapisimiz yok. Artı 30 level'ım yok. Ha. O zaman şöyle bir şey yapacağız. O iskelet farmını mini halde yapmaya gidiyorum. Evet. Gelmiş bulunmaktayız. Tamamdır, burasıydı zaten. Evet, bu arada loot'una hiç dokunmadım bile. Direkt şey yaptım, buradan yukarı doğru kazıyordum, sonra vazgeçtim. Şimdi burada biraz işimiz var. Sanıyorum ki 8'e 8 blok yüksekliğinde olacaktı. 8'e 8 genişliğinde olacaktı. Önce şu sandıkları bir alayım. Evet arkadaşlar, sanırsam şu an olmuş olması lazım. O yüzden şöyle bir deneyelim bakalım. Şöyle bir deniyoruz. Eğer onlar buraya gelirse tamamdır. Sistem çalışıyor artık. Çok güzel. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Şuraya iki tane sandık koyacağım. Yan tarafındaymış hemen sistem. O zaman bu tarafa değil de şu tarafa koyacağım. Yani şu şekilde. Buraya hunimizi koyacağız. Yarım basamak. Yarım basamağımız yok. Çok güzel. Yarım basamağımızı da yaptığımıza göre şu anlık tamam olmamız lazım. Şöyle kapatayım. Yani sistemimiz şu an çalışıyor. Ve bunun canı çok az. Şöyle F3H miydi acaba? Gelişmiş açıklamalar görünür. Aynen 177. Çok dikkatli olmamız lazım bunu kullanırken. Video kaydını başlatmış mıyım? Başlatmışım. Şimdi testimizi gerçekleştirebiliriz. Ama önce yapma lan. Allah Allah, direkt sıkıyor ya. Yani şu an tamam olmamız lazım. Bakalım. Hadi. Çıkmıyor. Ha, çıktı, tamam. Çok güzel. O kadar hızlı çıktı ki fark edemedim bile. Hemen bakalım şöyle bir.
Ha, aynen çok hızlı çıkıyor, görünmüyor. Şimdi bizde kılıç vardı, getirmemişim yanımda. Tek yemesi lazım bunların yumurta. Ne yanlış hesapladım ben? 3 vuruşta gidiyor. 3 vuruş. Tamam. Bu da bir şeydir. Hiç sıkıntı değil. Şurayı kapatalım artık. Şöyle tamam. Burayı artık kapatabiliriz. Buraya ihtiyacımız kalmadı. Şu an sistem çalıştığına göre mesele yok. Şimdi burada biraz AFK kalacağım. 30 level olacağım. Ve gidip şuna büyümüzü basacağız arkadaşlar. O yüzden şu anlık görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an ilk testini yapıyoruz sizinle. Gördüğünüz üzere şu an şak diye bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Hepsi bir anda ölmüyor. Ah, şu an öldü, tamam. Ben burada 5 dakikadır bekliyorum. 5 dakikada 4 XP. Çok güzel. Ben burada 30 XP olup yukarıda çıkınca görüşürüz. Bu arada buraya şöyle bir şey genişlettim. Neyse, yukarıda görüşürüz. Let's go. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Şimdi yapacağım spor, buna ne basılıyor? Geri itme basılıyor. Kılıca ne basılıyor? Kırılmazlık basılıyor. Değmez. Servet 3 gelecek. Şansa servet düşürdüm direkt. Verimlilik 4, servet 3 çok iyi oldu bu. Neyse, bu bölüm iskelet farmını bitirdik. Büyü masasını yaptık. Bir sonraki bölümde şurayı tamamlayıp ben direkt bölüme başlarım. O zaman bu bölümün bugünlük sonuna geldik. Bir başka hardcore bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.